Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanın derinliklerinde bilge bir baykuş ve meraklı, minik bir sincap yaşarmış. Bu orman, gökyüzüne uzanan ağaçları, rengarenk çiçekleriyle huzur dolu bir yermiş. Baykuş yaşlı ve bilge, sincap ise genç ve heyecanlıymış. Bir gün küçük sincap telaşla baykuşun yanına gelmiş. Titrek bir sesle, "Bay Baykuş, bir derdim var. Yuvam bir fırtınada yıkıldı ve yeni bir yuva yapmak istiyorum. Bana yardım eder misin?" demiş. Baykuş, minik sincapın üzgün halini görünce onu teselli etmek istemiş. "Merak etme, minik sincap," demiş yumuşak bir sesle. "El birliğiyle her şeyi başarabiliriz. Kimsenin sana zarar veremeyeceği güvenli ağaçları biliyorum. Ben sana gözcülük yaparım. Sen de kendine yeni bir yuva yaparsın." Minik sincap şaşkın bir şekilde sormuş. "Ama ben çok küçüğüm. Tek başıma nasıl yapabilirim ki?" Baykuş bilgece gülümsemiş. "Küçük olabiliriz ama dostça yardımlaştığımızda büyük işler başarırız. Sen yeterince cesur ve azimlisin. Sadece denemen gerek." Böylece minik sincap cesaretini toplayıp işe koyulmuş. Gün boyunca yeni yuvasını yapmaya çalışırken baykuş da gökyüzünden ona göz kulak olmuş. Minik sincap yorulduğunda baykuş yanına gelerek onu cesaretlendirmiş. "Sakın vazgeçme minik dostum, az kaldı." Günler geçmiş, minik sincapın yuvası yavaş yavaş tamamlanmış. Sonunda yuvasını bitirdiğinde sincap mutluluktan uçacakmış adeta. "Teşekkür ederim Bay Baykuş. Sen olmasaydın asla başaramazdım," demiş içtenlikle. Baykuş bilgece başını sallayarak "Aslında bu başarı senin," demiş. "Cesaretin ve azminle bana da yol gösterdin. Yardımlaşmak dostluğun en güzel yanı." O günden sonra Baykuş ile minik sincap ormanda sıkı dost olmuşlar. Ormandaki diğer hayvanlara da yardımlaşmanın ne kadar güzel olduğunu anlatmışlar. Ve böylece orman dostlukla dolmuş. Herkes birbirine yardım etmiş ve orman daha da güzel bir yer haline gelmiş.